Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diyorum. Arkadaşlar bugün sizlere gene Eyüp Bey AYT Matematik Soru Bankası kitabından bak çok güzel bir soru çözeceğim. Eyüp Hoca sizler için çok güzel bir soru hazırlamış arkadaşlar. Kavram bilgisi gerektiren bir soru aslında. Bir yanılmaya düşeceğiniz bir soru. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bu arada eldiveniniz delik hocam diyenleriniz olmuş. Arkadaşlar eldiven delik değil. Elim terlemesin diye eldivende burada delik yapmışlar. Yani eldivenin orijinal hali bu şekilde. Merak etmeyin, eldivenim delik değil. Aynı delik bak burada da var. Parmaklar terlemesin diye. Her neyse bakın şimdi sorumuza bakacak olursak buradan da Eyüp hocamıza selamlarımızı gönderelim. Şimdi şu soruda verdiği bilgileri arkadaşlar bir yorumlayalım. Fx bölü fx gerçel sayılarda süreklidir diyor. Ve fx arkadaşlar bir polinom fonksiyon diyor. Bu ne demek? Fx'in kendisi de sürekli. Fx'i fx'e böldüğümde de bu fonksiyon sürekli bir fonksiyonmuş. O zaman ben şimdi şöyle düşünürsem. Tabi derecede birden büyükmüş. Okey. Şöyle düşünürsem arkadaşlar bakın. Fx'in sıfır olduğu bir nokta olsaydı eğer ki <clears throat> ne olurdu? Fx'in sıfır olduğu durumda bu fonksiyon ne olmazdı? F bölü f tabii ki de sürekli olmazdı. Mesela bak sallıyorum. Örnek verelim. X bölü x fonksiyonu arkadaşlar. Bunun en geniş tanım kümesi nedir? R fark sıfırdır. Yani biz bu soruda ne yapacağız? Kesinlikle yani sadeleştirdikten sonra bu birdir deyip de tanım kümesini reel sayılar almayacağız. Verilmiş ilk haliyle sıfır yapan değer varsa tanım kümesini ona göre belirleyeceğiz arkadaşlar. Baktığımda da bu fonksiyon f bölü f fonksiyonu daima sürekliyse demek ki fonksiyonun kendisini asla sıfır yapan bir değer yokmuş. Yani ben bu fonksiyonun grafiğini çizmek istesem x ekseniyle hiçbir zaman ne yapmayacakmışım? Kesiştirme yaşamayacakmışım. Tamam. Bu yorumu yaptıktan sonra öncülleri şöyle bir incelemek istersek. Şimdi fx çift dereceli bir fonksiyondur diyor. Arkadaşlar bakın. Öncelikle şu hatayı bir düzeltelim. Tamam mı? Bilmiyorsanız da bunu kesinlikle not alın. Çift dereceli fonksiyon demek arkadaşlar çift fonksiyon demek değildir. Çift fonksiyon neydi arkadaşlar? F eksi x ne yapıyordu? Eksiyi yutuyordu. Yani fx olarak yazılabiliyordu. Bu şartı sağlıyorsa hatta grafik olarak da ne diyorduk? Grafiği de y eksenine göre simetrik diyorduk. Bu çift fonksiyon demekti. Çift dereceli fonksiyon demek ne demek? Şimdi bak bu tabii ki de bir polinom fonksiyon olduğu için derecesi hakkında bahsedebiliyoruz. Ne diyebiliriz? Mesela bak x kare artı x dediğimde arkadaşlar bakın bu fonksiyon fonksiyon çeşidi olarak ne tek fonksiyondur ne çift fonksiyondur. Ama arkadaşlar bu fonksiyon en büyük derecesine bakacaksınız. En büyük derecesi 2 olduğu için ben bu fonksiyona çift dereceli fonksiyon diyeceğim. Bakın çift fonksiyon demiyorum. Çift dereceli fonksiyon. Sallıyorum bir örnek daha. X üzeri 7 artı x üzeri 4 artı x kare dedim. Arkadaşlar bakın bu fonksiyon da ne tek fonksiyondur ne çift fonksiyondur. Ama en büyük derecesi tek olduğu için bu fonksiyon tek dereceli fonksiyondur. Okey, tamam. Şimdi size bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar burada.
Çift ve tek dereceli fonksiyonlarla ilgili birkaç grafik çizelim. Arkadaşlar eğer ki tek dereceli bir fonksiyon çizmek istersen sallıyorum x küp artı x kare. Bu nasıl bir fonksiyon olur biliyor musunuz arkadaşlar? Bu fonksiyon şöyle eksi sonsuzdan gelip artı sonsuza kadar devam eden bir fonksiyon olur. Böyle olursa baktıysanız eğer x ekseni mutlaka bir noktada en az kesmek zorunda olur. Doğru mu? Çünkü bak, eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar gitmek zorundaysa ve sürekli ise ne yapar? X eksenini keser. Ama çift dereceli fonksiyonlar arkadaşlar x eksenini kesmek zorunda değillerdir. Mesela şöyle bak, şöyle bir göstereyim. Şöyle bir parabol çizsem. Çizdiğim parabol ne oldu? X ekseninin üstünde kaldı. Ya da bak şöyle eksi sonsuzdan gelen şöyle bir çift dereceli bir fonksiyon çizsem bu şekilde olabilir. Demek ki benim ihtiyacım olan fonksiyon şöyle incelersen tek dereceli olan mı çift dereceli olan mı? Hangisi? Tabii ki de çift dereceli olan. Çünkü çift dereceli olan fonksiyonlar arkadaşlar ne yapmazlar diyebiliriz? X eksenini kesmezler diyebiliriz. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru geldi. Arkadaşlar bakın burada dediği şey zaten çift fonksiyon olması. Fx'in zaten çift fonksiyon olmaması gerektiğini, çift fonksiyonla çift dereceli fonksiyonun farklı şeyler olduğunu gösterdik. Hatta bir örnekle bak şöyle. Şöyle bir adet parabol çizsem ya da şöyle bir adet parabol çizsem. Bakın arkadaşlar bu çizdiğim parabol y eksene göre simetrik mi? Hayır. Dolayısıyla çift fonksiyon olmak zorunda değilmiş. İkinci öncül de elendi. Karekök fx gerçel sayılarda süreklidir. Arkadaşlar bakın şurada çizdiğim maviyle çizdiğim grafiği gördünüz mü? Daima x ekseninin altında kalmış. Daima x ekseninin altında kaldıysa kökün içi ne olur? Negatif olur. Kökün içi negatif olursa tanımsızlık getirir. Yani daima süreklidir diyemem üçüncü öncül içinde. Baktığımızda arkadaşlar doğru cevabımız benim gibi yalnız bir geldi diyelim ve iyi çalışmalar dileyelim hepinize. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.